Arkadaşlar merhaba. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama Başarı Koordinatörlüğü ve Ege Üniversitesi Havacılık Meslek Yüksekokulu İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz e, havacılık sektöründe kariyer söyleşilerine hoş geldiniz. Ülkelerin ekonomik büyümeleri konusunda hayati bir role sahip olan havacılık sektörü her geçen gün e, biliyorsunuz önemini daha da arttırıyor. Biz de bu alanda önemli isimleri konuk edeceğiz. E, ilki Havaş ve Havaalanı Yer Hizmetlerini konuşacağımız Havaş İzmir Ramp Şefi Sayın Şevket Cenk ARTUK olacak konuğumuz. Merhaba.
Merhaba Ebru Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Yoğun gündeminizde bize de zaman ayırdınız. Gençlerle sizi bir araya getirmek bizim için çok kıymetli. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Özellikle söyleşinin de başında belirtmek istedim. Dünyada ülkelerin baktığınız zaman ekonomik büyümelerinde gerçekten çok önemli bir role sahip havacılık sektörü. Herhalde her geçen günde daha fazla artıyor bu önem. Ege Üniversitesi de Havacılık Meslek Yüksekokulu ile birlikte aslında bu alana yaptığı yatırımları ve bilimsel çalışmalarını daha da arttırdı. Biz onun için sizlerle olan bu işbirliklerimizi gençlerle de paylaşalım istiyoruz ama isterseniz Cenk Bey, önce biz sizi yakından tanıyoruz ama bizi izleyen gençler için de önce biraz kendinizden bahsederseniz gençlere çok sevinirim.
Tabii ki kısaca bahsetmek isterim. <clears throat> bin dokuz yüz yetmiş Ankara doğumluyum. E, lisans eğitimimi Uludağ Üniversitesi'nde e, turizm işletme üzerine tamamladım. E, turizmin çeşitli lokasyonlarında ve işletmelerinde çeşitli görevler aldıktan sonra Dünya Kalkınma Bankası ve Çalışma Bakanlığı'nın bir projesinde eğitmen olarak üç yıl görev aldım. Sonra Dünya Kalkınma Bankası'nın projesini sonlandırmasıyla e, o son, e, son buldu. E, nişanlılık ve evlilik süresi içerisinde eşimin Türk Hava Yolları'nda çalışması nedeniyle havacılıkla tanıştım. E, doksan beş yılı sonu doksan altı başından itibaren yer hizmetleri kuruluşlarında çeşitli görevlerde e, bulundum. E, oldukça uzun bir süre uçuş harekat bölümünde görev yaptım. iki bin on yılında e, ramp şefliği e, görevini sürdürürken son beş yıldır da bu görevimin yanında istasyon e, ramp bölümü eğitimleri ve istasyon yönetim e, destek olarak görevlerime devam ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gençler için de özellikle bu anlamda kariyer planlama sürecinde olan gençler için de bu tecrübeleriniz çok kıymetli ama isterseniz önce şundan başlayalım istiyorum. Havaş'ı biraz sizden tanıyalım. Havaş Yer Hizmetleri A Ş'yi biraz gençler için açıklar mısınız yaptığı çalışmaları?
Şimdi Havaş'ın e, yer hizmetleri olarak e, ciddi bir tarihçesi var. Yani şöyle bahsedeyim. E, ülkemizde tarih, tarih, e, havacılık tarihi geçmişinde özellikle bin dokuz yüz otuz üç yılı e, Devlet Hava Yolları olarak e, havacılığın başlaması, uçuşların başlamasıyla birlikte öncesinde bir Türk Hava e, Postası şeklinde bir e, faaliyet var ama bin dokuz yüz otuz üç yılında bu biraz daha e, kurumsal yapı arasında, çünkü Havaş'ın tohumları burada atılıyor. E, otuz üç yılında Devlet Hava Yolları olduktan sonra bin dokuz yüz elli sekiz yılında e, mevcut Yeşilköy Havalimanı'nın büyütülerek e, dış hatlara açılması, e, farklı hava yollarına da hizmet vermesiyle birlikte e, hatta bu yıl içerisinde on yedi Mart bin dokuz yüz elli sekizde USAŞ kuruluyor. E, USAŞ'ın içerisinde işte bu yer hizmetleri dediğimiz hizmetler var, teknik hizmetler var, ikram var. Bunların hepsi var. Aslında Havaş bu e, kuruluşun içerisinde doğuyor. Ama tam olarak isim olarak Havaş Yer Hizmetleri A Ş olarak bin dokuz yüz seksen yedide gene bir devlet iştiraki olarak e, faaliyete başlıyor. E, bin dokuz yüz seksen yediden bin dokuz yüz doksan beşe kadar bir süreç var. doksan beşte de bir özelleşme süreci yaşıyor. E, doksan beşte bu özelleşme sürecinde e, e, bu iki bin on ikiye kadar devam ediyor. iki bin on iki yılında yüzde yüz e, T A V Havalimanları iştiraki haline dönüşüyor. Bu tabii çok büyük bir e, güç çarpanı oluşuyor, oluşturuyor e, Havaş için. Çünkü e, Havaş'ın, e, işte, daha doğrusu T A V'ın bir iştiraki olan Havaş, e, T A V'da A D P diye bir Fransız e, e, şirketiyle birlikte e, gene bir güç çarpanı oluşturuyor. E, yaklaşık e, T A V'ın on dört havalimanı A D P ile birlikte yirmi yedi havalimanında faaliyetleri var. Bu da tabii e, Havaş'ın e, yurt dışına açılmasında büyük bir güç çarpanı oluşturuyor. E, yaklaşık e, altı havalimanında yurt dışında e, iştiraklerimiz var. Yer hizmetleri e, faaliyetleri yürütüyoruz. Ülkemizde ise yirmi dokuz e, havalimanında bu devam ediyor. E, Havaş'ın e, köklü yapısı, eğitim ve akademik özellikleri ön plana çıkmıştır. E, o yüzden böyle bir şirkette çalıştığım için de tabii ki çok e, gurur ve mutluluk duyuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Cenk Bey, şunu da sormak isterim. Havacılıkta yer hizmetlerinin faaliyet alanları nelerdir? Bizi genç, izleyen gençlere neler söylemek istersiniz?
Şimdi yer hizmetlerindeki faaliyet alanında e, şimdi bizim şirket bazında söylersem yer hizmetleri artı otobüs işletmemiz var ve antrepo hizmetlerimiz var. E, yer hizmetleri dediğimiz zaman e, ramp e, bölümümüz, yolcu hizmetleri, harekat, kargo hizmetlerimizi başta sayabiliriz.
Evet.
E, ramp biriminde daha çok biz e, uçakları karşılama, park etme, e, ekipman temini ve kullanımı, uçak yükleme boşaltma, e, de-icing, anti-icing dediğimiz uçakların kış şartları altında buzlanma oluyor. Yani yerdeyken buzlanma e, yaşayabiliyor. Biz burada hem bu buzun giderilmesi hem sonrasında da bu buzdan ve dondan koruması için e, bir takım ekipmanlarımız var. Bunlarla destek sağlıyoruz. Bagaj ayrımı ve uçak temizliği gibi e, söyleyebiliriz ramp bölümü için. Yolcu hizmetleri ise e, uçuşa kabul işlemleri, check-in işlemleri dediğimiz, hani bir uçuşa gittiğimizde ilk başvurduğumuz biletimizle birlikte başvurduğumuz e, alanlar oluyor. Biletleme var, uçak bagaj e, e, kabulü, kayıp eşya ve transfer işlemleri. E, harekat bölümü ise benim on beş yıl görev yaptığım bölüm. E, burası e, hakikaten koordinasyon, tüm birimlerin birbiriyle ilgili koordinasyonun sağlandığı bir birim. E, oldukça e, disiplinli bir çalışması, havacılığın tamamı bir disiplin ama e, uçuş harekat bölümünde de e, hakikaten e, dakikaların hesapları yapılır. Bu benim özel hayatıma da hep yansımıştır. Hiçbir randevuma gecikmem. E, öyle bir faydası da olan bir e, bölüm. E, uçuş permi, havalimanı slot işlemleri, e, dokümantasyon, yük kontrol, ağırlık ve denge hesapları. Ben havacılığa başladığım dönemde e, tabii ki e, bu bilgisayar ve makineleşme çok daha azdı. Yani şöyle düşünelim, doksan altıda başladım. Windows doksan sekiz e, ile biz tanıştık.
Evet.
E, o iki süreçte e, hep evrak dokümantasyon işleri manuel olarak yapıldı. E, zordu ama e, o üstesinden geldik tabii ki o dönemler. Şimdi daha tabii e, rahat her şey, daha kolay. E, D C S sistemleri var, değişik e, bilgisayar sistemleri ve programları var. Bunlarla çok daha rahat e, sürdürüyoruz. Kargo bölümümüz, e, gelen giden kargoların işlemleri, özel e, kargo ve posta işlemleri, gene dokümantasyonlarımız var. Aktarma ve transit işlemleri oluyor. E, yer hizmetleri faaliyetlerini aşağı yukarı böyle e, sıralayabiliriz. Ama bunlar kendi içerisinde tabii çok uzun ve anlatılması, anlatılması uzun konular.
Cenk Bey, şunu da sormak istiyorum. Ee, Yer hizmetlerinde çalışmak neden akademi gibidir ve havacılık alanında çalışanların kariyerlerine nasıl bir etki sağlar? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, şimdi e, havacılık e, çok çeşitli şirketler tabii ki e, çalışıyor. Yer hizmetlerinde şöyle bir durum var. E, mesela Havaş bazında söylüyorum. iki yüzün üzerinde havayolu şirketiyle çalışıyoruz yirmi dokuz havalimanında. E, iki yüzün üzerinde havayoluyla çalışmak demek bu iki yüz e, havayolunun üzerindeki havayolunun prosedürlerine hakim olmanız gerekiyor.
Yani e, işte bir uçağa hizmet verme şekliniz kendi içerisinde e, farklı prosedürlerle bu uygulanıyor. E, bu kadar çok e, fazla e, hava yoluyla çalıştığınızda ve bunlara hakim olmanız gerektiğinde bunu bir sistem dahilinde ve ciddi bir eğitim dahilinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani siz herhangi bir A hava yolunda çalıştığınızda tamamen o hava yolunun prosedürleriyle işlerinizi yürütürken biz e, bütün hava yollarının e, prosedürlerini iyi bir şekilde uygulamak zorundayız. E, ayrıca bizim denetim alanlarımız da çok e, fazla. Yani çok e, sayıda havayolu tarafından denetleniyoruz. E, ve bunların prosedürlerin doğru olarak yapılıp yapılmadığı ile ilgili de çalışmalarımız ayrı bir uzmanlık gerektiriyor. Bu nedenle Havaş'ta çalıştığınızda e, havacılığın A'dan Z'ye her şeysini birazcık hakim olmak zorundasınız. Tek bir alan, e, bir göreviniz olsa dahi diğer alanlara da e, bir projeksiyon atmak zorundasınız. Bu da sizi bir, bir akademik e, yapının içerisine ister istemez sokuyor.
Evet, haklısınız. E, bu da gençler için çok kıymetli bir tecrübe tabii. Bu süredeki hem uygulamalar hem de çalışma açısından baktığınızda. Cenk Bey, şunu da sormak istiyorum. Yine gençler için bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, havacılıkta kariyer için donanım ve davranış stratejisi nasıl olmalıdır?
Şimdi aslında e, iki bölümde alacağım. E, birinci bölümde aslında her kuruluş, her şey için geçerli. Yani hangi işletmede olursanız olun. Ki kaldı ki havacılık dediğiniz zaman içinde o kadar çok şeyi barındırıyor ki inşaatı barındırıyor, terminal işletmeciliğini düşünürsek pek çok bölüm var. Hani I T'den tutun teknik bölüme kadar ikram bölümü var. Aslında pek çok meslek grubunun içinde biz beraber bir kasaba gibi e, nüfusumuz var işin açıkçası havalimanında. E, bu nedenle e, hiçbir mesleğe de uzak değiliz. Burada önemli olan, yani gençlere tavsiye edeceğim şey, birincisi e, iş, iş yapılış şeklimiz bizim çok dinamik. Yani bugün mesela ben işe geldiğimde İzmir'de bir sis olayı vardı. E, özellikle havalimanımızda.
Evet.
E, yani beş dakika önce yaptığınız bir planı beş dakika sonra uygulayamayabilirsiniz. E, yani tabii ki hemen planlarınızı değiştirmek zorundasınız ve yeni duruma adapte olmak zorundasınız.
Bu da çok zor.
Bu yüzden e, değişken bir yapıya bir kere sahip olmanız lazım. Yani yeni gelişen durumlara ayak uydurabilecek yapıda olmanız lazım. E, plan değişikliği için. Bu çok önemli. İkinci tavsiyem ise şu, yani e, şimdi e, her zaman e, çalışma hayatında güçlükler yaşanabilir. Bu bizim meslek grubu için geçerli.
Evet.
E, işte ben de bir yöneticiyim. E, herkesin bir yöneticisi var. Böyle bir sistem içerisinde gidiyoruz. Yöneticilerinizle de e, sorun yaşayabilirsiniz. Bu çok doğaldır, işin akışında olabilir. Ama her zaman için e, kurumsal yapı ayrıdır. Yani yöneticinize e, o an küsebilirsiniz ama e, şirketinize e, küsemezsiniz. Öyle bir kural var. Moral bozmak yok. Yani demek istediğim şu, biz hep arkadaşlarımıza eğitimlerde de bunu söylüyoruz. E, ben bir Cenk ARTUK olarak değil, e, Havaş olarak varım burada. E, ve e, bu nedenle e, bizim e, her şeyimiz, temsiliyetimiz Havaş üzerindedir, iş yerinde.
Evet.
Bunu üzerine hani e, yaparlarsa hiçbir şey kişisel değildir operasyonlarda. Küsmek, darılmak, e, moral kaybetmek yok. Bunu söylüyoruz. E, düştüğümüz yerden kalkacağız, yolumuza devam. Zorluklara karşı bu şekilde e, bir e, şey yapmaları lazım. Bir de kariyer hedefi işe başladıktan sonra devam ediyor, bitmiyor.
Haklısınız.
Yani şimdi öğrenciyken ayrı, tabii ki yani öğrenciyken ayrı bir kariyer hedefi var.
Ömür boyu.
E, bir şirkette başladığınızda da kariyer hedeflemişsiniz.
Kesinlikle.
Ama her zaman bu e, ilerleyecek diye bir şey de yok. Yani bazen e, üst düzey yönetici olamayabilirsiniz, müdür olamayabilirsiniz. Bu size özel durumdan da kaynaklanır. Yani mobil değilsinizdir. Böyle bir kavram var. Yani seyahat engeliniz vardır.
Evet.
Başka şehirde tutamıyorsunuzdur. O şirkette sizin kariyerinizi engelleyebilir. Ama önemli olan bulunduğunuz mevcut konumda en iyisini yapmaya çalışmaktır. Ee, burada hedeflerinizi belirlerken tabii ki yöneticilerinizle bu konuları konuşmak, işte e, uygunluğunuz, her e, meslekte kişilerin e, uygunluğu ayrıdır. Kimisi masa başına daha uygundur, kimisi daha dinamik saha adamıdır. Bunların belirlenmesi, burada e, tabii ki biz işe alımlarda bunları çok dikkat ediyoruz ama sonrasında da personelimize bu konuda destek oluyoruz.
Cenk Bey, sizi dinlerken şunu düşündüm. Aslında Havaş ailesine baktığınız zaman çok güçlü, birbirini destekleyen bir aile. Dediğiniz gibi o kurumsallık çok kıymetli. Peki gençler de o zaman yoğun bir ilgi gösteriyordur aslında sizinle ekip arkadaşı olmak için. Hem son yıllarda gençlerin hem ilgisini bu alana sizden dinlemek isterim. Ve sonrasında da şunu sormak istiyorum. Havaş'ta çalışmak ve kariyer planlaması yapmak isteyen gençler nasıl bir yol izlemeli?
E, şimdi şöyle, şimdi öncelikle ben e, şunu da belirtmek isterim. Yani Havaş kısmına geçmeden önce E, şimdi ben okulumuzu da çok iyi tanıyorum yakından. Hocalarımızı da tanıyorum. E, gerçekten çok başarılı bir okul. E, son derece e, profesyonel.
Teşekkür ederim.
E, sizin de çalışmalarınızı e, takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, gerçekten e, çok güzel bir hava içerisinde gidiyor. Çok yakınız zaten.
Evet.
E, ayrıca Meslek Yüksekokulu'ya fiziksel olarak da çok yakınız.
Evet.
E, sürekli temas halindeyiz, öyle söyleyebilirim. Bu e, her iki taraf için de çok büyük avantaj. E, bize de çok güzel katkıları oluyor okulumuzun.
Kesinlikle.
Şimdi şunu söyle, söylemek isterim. E, öğrencilerimiz eğer e, havacılıkta bir kariyer yapmak ve havacılıkta çalışmak istiyorlarsa benim hep tavsiyem şu. E, mezun olduğunuz e, işte bir havacılıkta bir yer henüz edinemediniz. Sıkıntı yok. Amacınız eğer e, havacılıkta devam etmekse e, ben hep şunu söylüyorum. Yani çok amiyane bir tabirle söylüyorum. Hani e, meslek olarak hiç önemli değil. E, dışarıda herhangi bir meslekte çalışmak yerine ben e, öğrencilerle de karşılaştığımda şunu söylüyorum. Havalimanına girin. Gerekirse bir butikte çalışın havalimanında ya da e, işte herhangi bir e, bölümde çalışın. Bu rentekar olabilir, hiç fark etmez. Ama bir şekilde havacılığın e, e, atmosferi içerisine girin. E, insanlarla diyalog kurun. E, zaten hedefinizden vazgeçmiyorsanız bir şekilde istediğiniz e, yolda devam edersiniz e, ve o iş olur. Çünkü örnekleri var. E, yeter ki bu konuda kararlı olmak çok önemli. Gereğini yapmak. Pes etmemek. Yani mesele bu. Pes etmediğiniz sürece e, zaten çok dinamik bir e, alan e, havacılık ve gelişiyor.
Evet.
Yani jeopolitik durumlar inşallah daha da iyi olduğunda e, muazzam bir sıçrama yapacağından da eminiz. Yani biz e, aramızda da konuştuğumuzda bunu söylüyoruz. Şimdi Havaş'a e, başvar, başvurmak isteyen e, arkadaşlarımıza şöyle söyleyebilirim. Şimdi artık lokalde bizim alımımız olmuyor ama e, genel müdürlük bizim bir sitemiz var. Hani not almak isteyen arkadaşlara da burada bir es vereyim. E, not alabilirlerse. E, w w w nokta havaş nokta net diye bir bizim e, internet e, sitemiz var. Burada çalışan deneyimi diye bir sekme var. O sekmeden e, form doldurabilirler.
Hı hı.
O formlar e, e, uzun bir süre, yani yaklaşık bir yıl sistemde kalıyor zaten. Ama e, tavsiye edebileceğim şey e, her yıl Ocak ayında bu işin tamamlanması, başvuru işleminin tamamlanması. Niye? Çünkü bizim personel e, alım e, süreçleri, eğitim süreçleri çok daha önceden başlıyor. Sezonumuz e, Nisan, Mayıs gibi başlamış oluyor. Yani geç kalmasınlar. Bazen mesela başvurular oluyor Nisan ayında.
Evet.
Ya diyoruz ki işte tamamladık. E, onlar da üzülüyor, biz de üzülüyoruz.
Evet.
E, e, o yüzden doğru zaman Ocak ayı, bizim şirket için söylüyorum.
Evet.
Ocak ayında bu e, başvuru işlemini tamamlamaları gerekiyor.
Biz de o zaman Ocak ayında tekrar bir hatırlatma yapalım gençlere. Biz de notlarımızı aldık. Onlar için önemli çünkü.
Her zaman.
Cenk Bey, şunu da son olarak sormak istiyorum size. Siz e, havacılık alanında gençler için çok önemli bir rol model olacak bir kariyere sahipsiniz. Sizin kendi başarı öykünüz de aslında bugün bizi izleyen gençler için çok kıymetli ama sizin mesajlarınızın da onlar için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Son olarak aslında tüm branşlar özelinde de olabilir bu. Üniversiteye böyle yeni başlamış, kariyer planlaması yapan gençlere son olarak tavsiyeleriniz neler olur?
Aslında şöyle, hani ben e, kendimden çok örnek vermek de istemiyorum ama şu var. Şimdi e, bazen gençlerimizde şöyle bir e, ruh hali oluyor. Deneyimleyip öğrenmek. Bu son derece maliyetli bir şey. Bunu önermiyoruz. Çünkü e, deneyim deneyimlemek güzeldir ama e, bu yolu gitmiş olan kişilerle görüşüldüğünde maliyetlerini düşürürler. Yani şöyle açayım, e, hataların daha az olması sağlanır. O yüzden mutlaka e, deneyimli, e, ben yine okulumuz için söylüyorum, hocalarımız çok deneyimli. E, biz zaten sektör olarak çok yakındayız. E, uzakta olanlar için de e, yaklaşmak mümkün. E, bu konuda deneyimli olan e, kişilerle her safhasında işe girdikten sonra dahi temaslarını kesmemesi. Elbette ki herkesin bir hedefi var. O hedefinde de e, uğraşacaklar. Ama burada önemli olan şey bazı şeyleri deneyimleyerek değil, deneyimlilerden aldığı bilgiler üzerine hareket etmek. E, öbür türlüsü çok daha maliyetli oluyor. Burada önemli olan şey kararlı olmak. Yani ne istediğinizi bilmek çok önemli. E, arkasından zaten gereğini e, yapma konusunda artık bilgi kaynakları çok açık. Yani e, çok kolay ulaşılabiliyor. Hani e, benim zamanımda e, işte bir bilgi için bir yere gitmeniz gerekiyordu. O yerden eski bir dokümanın içerisinden o bilgiyi araştırıyordunuz. Artık o da e, gerek yok. Ve şu an artık insanlar meslek öğretmekte de bir şey yapmıyorlar. Hani ben mesleğimi gizleyeyim, bilgimi gizleyeyim, e, yerimde gözüm olmasın gibi bir durumlar yok. Eskiden onlar da vardı.
Maalesef.
Şimdi artık tam tersine biz e, arkadaşları e, ne yapıyoruz? E, ileri doğru ittiriyoruz. Hatta bizim şirketimizde gelecek yönetimi diye bir e, uygulama var.
Ben.
Son derece güzel. E, e, her çalışanımız e, buna başvurabiliyor ve e, sınavları var, sınavlarına e, katılıyorlar. Kendi kariyerlerini orada ifade edebiliyorlar. Hem bizim genel müdürlük insan kaynaklarımız o kendi personelimizi daha yakından tanıyor ve kendi şirket içerisimizde ve yurt dışı kuruluşlarımız da var. E, değerlendirilmesi gerektiği zaman ilk döndüğümüz yer kendi içimiz oluyor. Böylelikle de bu e, kendi içimizde de bir e, portföy oluşturmuş oluyoruz. E, son olarak arkadaşlarımıza söyleyeceğim şey e, kararlı olmak, e, düştüklerinde tekrar kalkıp tekrar hedefine gitmek. Bunu gerekiyorsa başarıncaya kadar devam etmek.
Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli mesajlar için. E, Havaş e, aynı zamanda hem e, meslek yüksekokulumuzdaki öğrencilerimizin kariyer planlamalarına çok büyük bir destek veriyor. Aynı zamanda biz e, Kariyer Planlama Ofisi olarak da teşekkür borçluyuz. E, bizim fuarlarımız konusunda da çok kıymetli bir paydaşımız. E, her zamanki destekleriniz için çok teşekkür ederiz kariyer etkinliklerimiz konusunda da. E, dilerim vaktiniz oldukça biz sizi yayına almak, yüz yüze de gençlerle bir araya getirmek isteriz. Tekrar çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Memnuniyetle. Şimdiden de e, tüm e, e, katılımcılarımız, bizi dinleyen katılımcılarımızın Ramazan Bayramı'nı kut-, en içtenlikle kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, herkese sevgiler, saygılar.
Saygılar bizden. Biz de size iyi bayramlar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalınız. Hoşça kalın.